Halilullah, şefaat et ya Resulallah.
YILMAZ ailesinden Mevlid-i Şerif. Manavgat'ın bilinen simalarından Avukat Yüksel Yılmaz, Gündoğmuş Güneycik Mahallesi'nde geçtiğimiz yıl iki Haziran'da vefat eden annesi Emine Yılmaz ve ölen tüm aile bireyleri adına Mevlid-i Şerif programı düzenledi. Güneycik Köy Yaşam Merkezi alanında yapılan yemekli Mevlid-i Şerif'e katılım oldukça yoğundu. Mahalle sakinlerinin yanı sıra Manavgat ve Alanya'da yaşayan Güneyciklilerin de katılım sağladığı Mevlid'de Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. Yılmaz ailesi adına kısa bir açıklama yapan Avukat Yüksel Yılmaz, "İnsani vazifemizi yapmak için buradayız. Bizleri yalnız bırakmadığınız, bu duyarlılığı gösterdiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Annem Emine Yılmaz, teyzem Rukiye Yılmaz ile ailemizin vefat eden tüm bireylerine bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz" dedi. Gezgin Adam Dergisi ve Manavgat Gerçek Gazetesi olarak bizler de Yılmaz ailesine bir kez daha başsağlığı diliyoruz.
Halilullah, şefaat et ya Resulallah. Gelmiş geçmişlerin ruhu için, yiyenlerin afiyeti için, soframızın bereketi için, Allah rızası için El Fatiha.